Hüsamettin, Rüzgar biz buraya geldik ya şimdi burada ne yapacağız ya? Neden geldik? Kim dedi buraya gelelim diye? Ulan bu şehir dışındaki hastane tehlikeli bir yer biliyorsunuz. Babamlar buraya gelmeyin demişti zamanında.
Hüsamettin dedi ama biz de buraya oyun oynamak için geldik. Şehirde oyun oynamamıza kızıyorlar. Yok oraya top geliyor, yok camımızı giyiyorsunuz, yok topunuzu keseriz. Ulan yeter be. Biz de çocuğuz ya Allah Allah. Oynayacak başka yerimiz yoktu. Biz de buraya geldik işte.
Ben söyledim ama yapacak bir şey yok. Yayın dediği gibi Allah'ım ya yapayım ya Resulallah. En son çıldırtacaklar beni. Ben yine deli yiyeceğim. Hepsinin kafasını kıyacağım ya.
Hüsamettin sen sakin ol sakin. Sakın çıldırma lan en son çıldırdığında ne oldu hatırlıyor tüm şehri mahvetmişsin oğlum sen ya. <laughs>
Doğru diyorsun. Ben artık çıldırmayacağım. Ben artık böyle sakin bir insan oldum. Lan, ulan sesi duydunuz mu? Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor? Bu deprem mi oluyor oğlum? Ben korkuyorum lan şimdi.
Yok bu oğlum ne depremi ya Allah Allah. Ve belki kaya düşmüştür bir yerden kaza olmuştur.
Ayda kaza falan olmadı. Arkana bak, arkana bak, çabuk arkana bak oğlum o ne lan öyle o ne çok korkuyorum ben şimdi. Lan o ne?
Anneciğim harbiden o ne lan? Ulan çok korktum bak şimdi ben.
Ulan o galiba dev. Sakın şey yapmayın ha sakın. Dev olduğu için alçaktaki sesleri duyamıyor. Yoksa şimdi gök bizi duysaydı bizi mahvedeydi o. Ses çıkarmayın sakın.
Tamam tamam sustuk sustuk duyun bakalım gidecek mi acaba? Ulan hareket ettiği an deprem oluyor lan ne oluyor?
La burası ne böyle? Benim kafam geçmiyor ki buradan. Ben buradan nasıl geçeceğim lan? Ulan kırsam mı acaba burayı ben? Hadi bakalım bir kıralım bakalım nasıl olacak?
Lan oğlum duydunuz mu lan? Kıyacakmış bu yayı. Çabuk saklanalım çabuk çabuk herkes bir yere kaçsın. Lan kıyıyor kıyıyor çabuk olun çabuk. Haydi haydi çabuk çabuk kaçın kaçın. Rüzgar buraya gel lan Rüzgar buraya gelsene oğlum.
Anneciğim oraya gidemedim ben çok korktum burada kalayım ay beni göremez burada.
Ulan ulan Hüsamettin Rüzgar sana gelmedi buraya niye gelmedi oğlum o dev onu göğüsü orada öldürüyor onu.
Valla bilmiyorum ya Ayda bilmiyorum neden gelmedi salak ya. Ulan inşallah o dev ona bir şey yapmaz. Bak bakayım şuradan nerede saklanmış o.
Ulan buradan da göremiyorum ki nerede olduğunu ya. Ulan ulan Rüzgar inşallah bir şey olmaz sana. Hüsamettin dev giyiyor galiba şeyi.
İnşallah dev buraya gelmez İnşallah beni görmez ya çok korkuyorum. Ha, dev giydi galiba içeri.
Bir girelim bakalım şuraya ne var? Ulan ne öldüreceğim lan buradaki de kim bulursam yiyeceğim hepsini. Lan insan kokuyor burası insan. O insanları bulup yiyeceğim yiyeceğim.
Anneciğim çok yakında çok yakında ulan ben niye buraya geldim ya? İnşallah bu perdeleri açmaz.
Lan nerede oğlum bunlar neredeler? Bitireceğim oğlum. He? Şurada biri var galiba. Bir kıralım bakalım şurayı. Lan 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 sen kimsin gel lan buraya.
Anneciğim Dev abi bana bir şey yapma lütfen yapma. Sen ne kadar yükseksin böyle.
Lan sen kimsin oğlum? Gel lan buraya yiyeceğim seni. Lan ben sesini duyamıyorum. Gel bakayım buraya sen.
Ulan Hüsamettin dev, dev yüzgeyi yakaladı oğlum yakaladı ne yapacağız?
Vallahi Ayda bilmiyorum Ayda bilmiyorum ne yapacağız ya Allah'ım ya yapayım Rüzgar salak ya niye oraya gitti duy bakalım dev ne yapacak Rüzgar'ı izleyelim önce bir.
Dev abi canımı yakma benim Dev abi canımı yakma lütfen.
Lan oğlum sen ne minnak bir şeysin lan. Seni yesem ne olur ki? Dişimin kavuğuna yetmezsin lan sen. Bana başka insanlar da lazım.
Dev abi yeter ki beni yeme abi yeter ki yeme ben seni başka insanların yanına götüreyim abi ya. Ben çok korkuyorum baksana tırnağa kadarım ben senin tırnağa kadar.
Doğru diyorsun lan doğru. Ulan siz insanların kafası hiç çalışmıyor lan. Hadi bakalım götür bakalım beni diğer insanların yanına.
Lan oğlum Hüsamettin bu salak rüzgar ne yapıyor lan ne yapıyor? Bizim şeye sağlayacak bu devi.
Duydum lan Ayda duydum duydum ulan ne yapacağız lan biz de gidelim mi peşinden?
Haydi gidelim haydi çabuk çabuk.
Aslı hayatım bugün nasıl geçti işin ya? Ulan sen göreve, göreve geldikten sonra bu şehirdeki suç oranı çok büyük bir ölçüde düştü biliyor musun ya? Biliyorum tabi biliyorum. Ha? Lan Aslı ne oluyor oğlum? Aslı ne oluyor hayatım ne oluyor hissediyor musun sen de? Aslı ne oluyor? Ne oluyor deprem mi oluyor? Duydum hayatım duydum çok korkuyorum ben de. Aslı sen şimdi burada kal hayatım ben dışarı çıkıp bakacağım ne olduğuna. Aslı komiser ben çıkıyorum şimdi dışarı. Bakayım ne var ne yok. Silahımı da aldım yanıma zaten hadi görüşürüz. Ulan ne var acaba orada ne var Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Lan o ne oğlum o ne lan o dev ne öyle? Lan dev ne yapıyorsun sen oğlum Allah sen Allah. Lan kurşun işlemiyor.
Üstün arabayla mı yenmeyi düşünüyor onu? <laughs>
Vallahi baba öyle ya öyle ya. Tüm şehir haber verdi bile yarışacakmış. Şehir adına yarışıyorum dedi bir de.
Tüm şehir adına mı yarışacakmış Şimşek McQueen'le? Ulan Arda, ulan Arda yapacağın işe var ya. Ulan o külüstür arabayla yarışmasına izin vermem ben onun. Şehrimizi rezil eder yoksa.
Vallahi baba o dedi ki bizim Feyya'yı istedi. Feyya'yı verelim mi ona?
Bekle evlat bekle önce bir rezil olsun. Babası gibi rezil olsun herkese. Ondan sonra şehri kurtarmak için veririz arabamızı. Sıkıntı yok o evlat. Ondan sonra şehri ku- kurtarmak için veririz arabamızı ama önce rezil olmalarını istiyorum onların. <laughs>
Ulan ulan baba ulan baba sen ne kadar kötüsün ya. <laughs>
Duyduk duymadık demeyin. Tüm şehre buradan söylüyorum. Yarın çok büyük bir yayış var. Örümcek Ayda ile Şimşek McQueen. Yarın yarışacaklar. Herkesin oraya gelmesini bekliyoruz. Tüm şehrimiz adına Ayda bizi onurlandırmaya çalışacak.
Lan bu duydukların doğru mu acaba? Arda'yla Şimşek McQueen mi kapışacak? Ulan Şimşek garanti kazanır ya garanti ya.
Ulan Arda ile McQueen kapışacakmış duydun mu sarı kafa işçi?
Duydum efendim, duydum. Ama bence e, McQueen kazanır yarışı.
Hayır yanılıyorsun. Arda kazanacak yarışı bundan eminim.
Halo abi, halo abi. Duydun mu? McQueen'le Arda yarışacakmış.
Duydum lo. Valla yarışsınlar lo. Ama bence Arda kazanır lo. Arda çünkü bizim evladımız lo. Yeminime Kur'an Arda kazanacaktır lo.
Allah abi, McQueen gibi bir adam kazanamazsa ben bundan sonra McQueen'i tutmam ya. McQueen kazanır. Ulan du- duyduklarım doğru mu? Arda ile McQueen mi kapışacakmış? Ulan Arda yine yaptığın yapacağını var ya. Ulan bize de oraya yarın izlemek düşer. Mükemmel bir yarış olur bence. Evet. Tüm şehre duyurdular beni. Ben hızım. En iyisi benim. O Arda yarın benim sadece fren lambalarımı görecek. <laughs>
Ulan McQueen nerede? McQueen nerede? He? Lan dur lan araba sen de dur lan bir. He? Şöyle inelim bakalım şimdi. Hey Rüzgar nerede kaldı oğlum bu McQueen? Nerede kaldı?
Geliyor birazdan Ayda geliyor geliyor merak etme.
Arda seni destekliyorum unutma bunu tamam mı? Bu yarışı kazanman lazım.
Kazanacağım Tepegöz kazanacağım merak etme. Ulan geliyor yerli bu da. Ulan şunun arabanın sesine baksın ulan bunun araba ne güçlü lan ne güçlü. Ulan McQueen yeneceğim ulan seni.
Kaçav işte ben geldim. Herkesin beklediği hız geldi.
McQueen geç kaldın. Ben herhalde gelmeyeceksin korktun sandım.
<laughs> Senden korkan senin gibi olsun Arda. Ulan bu yanındaki külüstürle mi benimle yarışacaksın? Ulan seni tokatlayacağım tokatlayacağım göreceksin. Bak seyircilerin hepsi benim için haykırıyor. Hepsi benim için haykırıyor. Duyuyor musun sesleri? McQueen.
McQueen Arda McQueen Arda McQueen Arda.
Arda güveniyorum sana güveniyorum kazanacaksın bu yarışı.
McQueen kazanacak. McQueen en iyisi en iyisi.
Arda kazanamayacak. McQueen kazanacak McQueen.
Görürsünüz birader Arda kazanacak. Arda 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 Arda.
Arda güveniyorum oğlum sana güveniyorum sen kazanacaksın bu yarışı.
Teşekkür edeyim baba teşekkür edeyim.
Haydi haydi yerine geç de yarışı başlatayım ben. Silahı da çıkardım artık. Hazırsanız başlatacağım. Seyircilerin hepsi sabırsızla bu maçı bekliyor. Haydi bakalım.
Ben hazırım ama Arda hazır mı bilmiyorum ki. Yeneceğim çünkü onu. Arda kazanacaksın oğlum kazanacaksın biliyorum.
Merak etme anne. McQueen bugün çok üzgün. Onu bugün asfaltta ağlatacağım.
Evet. İki yarışçı ya hazır mı? McQueen hazır mısın? Evet McQueen hazır gibi gözüküyor. Peki Ayda sen hazır mısın? Evet Ayda da hazır gibi. O zaman
Sen ne hilekarsın oğlum o araba ne lan öyle o araba ne?
<laughs> İşte bu. Seni kandırdım oğlum kandırdım seni bu arabayla yeneceğim. Bu benim arabam kendi arabam.
Ulan Arda ulan Arda.
İki yarışçı da hazırsa 3, 2, 1, başla.
Evet. Yarışın kazananını açıklıyorum. Yarışın kazananı Ayda oldu. Bu yavru Ayda tebrikler sana.
İşte bu kadar. Güzelim arabamla McQueen'i tokatladım. Ne oldu lan McQueen hani sen en hızlıydın. Sana demiştim seni asfaltta ağlatacağım diye ve ağlattım.
Harbiden ağlattın. Tebrik ederim seni Arda. Tebrik ederim. Arda aferin oğlum aferin.
Bu kadar. Arda kazanır demiştim ben.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda Şimşek McQueen'i yendim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar unutmadan bunu da söyleyeyim. Videoyu sevdiyseniz like atıp kanalıma abone olup bildirim zillerini açıp bana destek olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Bay bay.